Oyuna yeni gelen hiper şarjlardan en güçlüsü hangisi? dokuzuncu sırada Chuck'ın hiperi var. Bu hiper şarj zaten en kötü hiper şarj olarak kabul ediliyor. Bir kere hiper şarjın dolması çok yavaş, bir de etrafa attıkları dumanlar çok az hasar, çok az hasar verdiği için çok da bir işlevi yok zaten. sekizinci. sekizinci sırada Dog hiperi var. Bu hiper şarj sadece ya tek hesaplaşma ya da duelloda kullanıldığını çok zannetmiyorum. Çünkü hiper şarj sadece takım arkadaşınız olduğunda bir işe yarıyor. Bize hiçbir şey ilave etmiyor. Zaten hiper şarj çok da iyi değil. Ya hiper şarj iyi de yani şey değil ya, bize bir katkısı sağlamıyor. yedinci sırada şey hiperi var. Hiper şarj açtığınızda her yer sizin e, ortadaki vuruş alanınız oluyor ve bu sayede herkese her yere kritik hasar verebiliyorsunuz. Çok mükemmel bir hiper şarj bence. Ama tabii ki de biz bunu yedinci sıraya koymaktan başka çaremiz. yedinci sırada Lumi hiperi var. Hiper şarj sondaki iki vuruşu daha da büyütüyor. Üstüne üstlük yan yanları da T şeklinde çiziyor. Çok güçlü bir hiper. beşinci sırada Bonnie hiperi var. Bonnie hiper şarjında atladığı yerden ve düştüğü yerden şeyler, dişler fırlatıyor. Üstüne üstlük düştüğü yerdeki düşmanı da sersemletiyor. Çok güzel bir hiper şarj. Dördüncü sırada R T hiperi var. Aralarındaki en zevkli hiper şarj bu olmuş çünkü etrafta toplar dönüyor ve bu toplar düşmanı işaretliyor. Çok güçlü bir hiper şarj, üstelik çok da zevkli oynaması. Üçüncü sırada Mo'nun hiperi var. Bu hiper şarj Mo'nun menzilini ve hızını arttırıyor. Üstelik normal buradaki vuruşundaki menzilini de arttırıyor. Çok güçlü bir hiper. İkinci sırada Draco'nun hiperi var. Hiper şarj da karakterinin ulti menzilini arttırıyor ve çok da güçlü olmasını sağlıyor. Çok mükemmel bir hiper şarj bu arada. onda on diyorum ben bu hipere. Ancak Kit'in hiperi bozuk değil de ne ya?